Herkese selamlar. Borsa Notları kanalımızın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Sesim belki biraz tuhaf çıkabilir. Çünkü bir önceki videoda bir yorumda da görmüştüm. Biraz sesim tuhaf çıktığını ve biraz da hızlı konuştuğumu söylemişler. Haklısınız, kusura bakmayın. Elimden geldiğince aslında açıklayıcı ve yavaş yavaş konuşmaya çalışacağım diyebilirim bu videoda. Her neyse, bugün sizlere halka arz nedir ve halka arza dair tüm merak edilen sorulara elimden geldiğince kısa ve açıklayıcı şekilde ve yavaş bir şekilde cevap vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz ki son 1-2 senedir, özellikle geçen senedir bu kadar fazla işte sıklaştıktan sonra neden sürekli tavan yaptığını bu halka arzların, biz burada kendimize ne gibi tüyolar çıkarıp nasıl daha fazla kar edebiliriz? İşte bu karlar sürekli midir? Her halka arz her zaman böyle kar mı getirecek mi bizlere? Biraz bunları konuşmak istiyorum aslında. Son zamanlarda daha fazla halka arz olduğu ve yatırımcılar da sürekli tavan yaptığı için sanki yatırımcılarda halka arzdan bedava bir para kazanma varmış gibi bir algı oluşuyor. Biz burada sizlere halka arzın ne olduğunu, neden bu kadar fazla para kazandırdığını, ne amaç taşıdığını falan bunların mantığını genel olarak anlatmaya çalışacağım. Ardından kendimin de kullandığı daha fazla kazanmak için bir ipucu diyebilirim, bir tüyo vereceğim sizlere. Videoya geçmeden anlattığım hiçbir şey tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Burada sizlere sadece bilgilerimi ve geçmiş deneyimlerimi sizlere paylaşıyorum. Bunu bilmenizde fayda var ve kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim şimdiden. Sözü çok uzatmadan da videoya geçecek olursak ilk maddemizden başlayalım. İlk maddemiz halka arz nedir? Halka arz dediğimiz şey şirketlerin belli bir paylarını, yani mesela %30, 40, 50 her neyse halka açmalarıdır. Yani bireysel yatırımcılara, yani küçük yatırımcılar bizlere benim şirketime ortak olma hakkını vermektir diyebilirim en kabaca aslında bu şekilde sizlere. Bunlar şirketin değerlerine göre hesaplanarak lot sayılarına bölünüp ve sizlere mesela 10-20 TL işte her neyse bu rakamlara bile bu şirkete o para kadar, yani yatırdığınız para kadar oransal bir şekilde ortak olma hakkını sağlıyor aslında sizlere. Peki neden şirketler, yani neden bunları yapıyor ki dediğimizde bunun aslında çok mantıklı cevapları var. Birkaç tane nedeni var ama en temel nedenini söyleyecek olursam sizlere aslında buranın altını çiziyorum. Ucuza finansman sağlamak diyebilirim. Yani düşünsenize, şirkette olsanız aslında bir tüzel kişisiniz. Bankaya gidip mesela şirketler sonuçta ufak rakamlar istemiyor. Yüksek rakamlı kredi istediğinizde bankalar sizlere kredi de sağlayamayabiliyor.
Eğer sağlasa da kredi faizleri çok yüksek olduğu için şirketler kredi alıp faizle uğraşacaklarına şirketler halka arz yoluna gidiyor. Yani diyor ki şirketlerin işte bir miktar halka açıp burada gelen parayla sermaye yapıp yatırımlarına devam ediyorlar. Bir diğer maddede, buranın da altını çiziyorum, lütfen buna dikkat edin. Borçlarını ödemek olabilir. Yani sizler mutlaka şirketler halka arz olduğunda bu halka arzdan gelen paranın nerede kullanılacağını mutlaka iyi araştırın. Benden tavsiye. Eğer borca gidecekse anladınız siz. Bir diğer maddeye gelecek olursak dağıtım şekilleri nelerdir dediğimizde burada aslında iki çeşit dağıtım var. Birincisi eşit dağıtım yöntemi, ikincisi de oransal dağıtım dediğimiz yöntem. Peki bunlar nedir dediğimizde biraz açıklayayım ama birincisi de eşit dağıtımdan başlayalım. Eşit dağıtım dediğimiz aslında istatistiklere baktığımız zaman halka arz eşit dağıtım olduğu zaman genelde şirketler daha çok tavan gidiyor genelde. Peki neden dediğimizde bunu nedenlerini aslında diğer maddelere daha iyi anlatacağım için bu maddeyi atlamak istiyorum. O yüzden 3. maddeye geçiyorum. Halka arzda kaç tip alıcı vardır dediğimizde burada iki çeşit alıcı vardır. Birincisi kurumsal alıcıdır. İkincisi bireysel alıcıdır. Yani bizler diyebilirim. Kurumsal alıcılar genel olarak yüksek alım yapabildikleri ve daha bilir kişiler oldukları için bu şirketler için genelde şirket sahibiyle, bu halka arz yapan şirketlerle birebir görüşmeye çalışırlar. Şirketin yöneticilerine sorular sorarlar. Mesela hedeflerini sorarlar. Geleceklerini, yani gelecekte yapacakları yatırımları sorarlar ve bunun sonunda da değerleme yöntemleri yaparlar. Sektörüne bakarlar vesaire vesaire böyle devam eder. Bunların sonucunda şirketlere yatırım yaparlar veya yapmazlar. Fakat bireysel yatırımcı ise genel olarak daha az sorgular, daha az değerlendirdiği için halka arz yapacağı bu şirketler tarafından daha çok sevilirler. Çünkü daha yüksek fiyatlardan <laughs> alım yaptıkları için diyebilirim. Bu mantıkla baktığımızda kurumsallar ne yapıyor? Amaçları ne dediğimizde hissenin gerçek değerinin üzerinden ödeme yapmaya çalışıyorlar. Bakın aslında kurumsalların yapmaya çalıştığı şeyleri anladınız mı? Bir şeyi alıp yüksek fiyata çıkarmaktan ziyade, yüksek fiyatlara şişirmekten ziyade bir şirketi fiyatlıyorlar. Bu şirketin ederi nedir? Bu şirket için adil bir değer nedir? Bunu alıyorlar. Sonra bu şirketin hedeflerine bakıyorlar. Yani alıyorlar dedim. Bunu alma mantığına gidiyorlar. Eğer mantıklı ise hedeflerine bakıyorlar ve örnek veriyorum bu şirketin halka arzı açıldı. 5 lira, ederi aslında bu şirketin 7 lira diyorlar ve buna göre alım yapıyorlar ya da yapmıyorlar diyebilirim. Yani hissenin gerçek değerinin üzerine ödeme yapmak diyebiliriz. Bu yüzden sizlere sürekli ne diyorum? Eğitim, eğitim, eğitim diyorum. Bunlar ya öğrenin ki bunlar uzay değil, yani böyle absürt şeyler değil. Sizler de bunları çok basit şekilde öğrenerek biraz zamanınızı harcayarak sizler de aslında kurumsal gibi düşünerek sizler de aslında para kazanma ihtimalinizi arttırabilirsiniz. Umarım bu da anlaşılmıştır. Dördüncü maddeye gelecek olsak eşit mi yoksa oransal mı daha fazla kazanır dediğimizde zaten bu konuyu zaten yukarıda ikinci maddede değindim. Şimdi bunun devamını aslında anlatıyorum. Eşit dağıtım genel olarak oransaldan daha fazla kazandırır. Neden olduğunu kısaca da açıklayayım aslında size şöyle. Aslında küçük yatırımcı eşit dağıtımda daha fazla hak sahibi olduğu için, yani hak dediğimiz şey neydi bizim? Lot. Yani hisse senedi diyebiliriz. Şirketler de haklarını yani lotlarını arttırmak için hisse alımı yapana kadar bu süreçte hisse tavan yapıyor. Yani ne yapıyorlar? Şöyle söyleyebilirim size. Mesela çoğunluk bir işte küçük yatırımcıda, yani bireyselde eşit dağıtıma gidiyor. Yani eşit dağıtıma gitti ve bireysel çoğunluk olduğu için küçük yatırımcı kolay kolay hissesini satmıyor. Kurumsal da yavaş yavaş topladığı için belli bir süre gidiyor. Belli bir süreçte gün arttıkça oransal artıyor. Yani mesela birinci gün %10 arttı, ikinci gün yani 100 liramız var diyelim. %10 artınca ne oluyor? 110 liramız değil mi? Sonra ikinci gün 110 liranın %10'u. Sonra o üçüncü gün o toplam işte 11 lira geldi diyelim. 121 lira mıydı? 121 liranın %10'u gibi falan oransala baktığımızda yani 7. 8. gün çok büyük rakamlara gelebiliyor. Bu süreç içinde ne oluyor? Aslında şirketler kat kat tavan yapıyor. Yani çünkü kurumsallar bireyselden hisse toplamak için diyelim kabaca. Diyebiliriz. Kabaca işte bir diğer maddede aslında çoğunluk hak sahibi bireysel olduğu için kurumsallarda spekülasyon da yapamıyor. Bu da çok önemli bir madde. Yapamıyor demeyeyim de kurumsallığın spekülasyon ihtimalini de azaltıyor diyebilirim. Beşinci maddeye gelecek olursak halka arz neden sürekli tavan yapar? Şimdi şöyle bir şey var. Bunun en önemli nedeni şirket sahiplerinin, patronların, ortakların hissenin düşmesine izin vermeden sürekli alım yapması diyebilirim. Peki 5. maddeye gelecek olursak halka arzlar neden sürekli tavan yapar? Şimdi şöyle bir şey var. Bunun en önemli nedeni şirket sahiplerinin, patronların veya ortakların hissenin düşmesine izin vermeden sürekli alım yapmasıdır. Peki neden bunların ne avantajı var ki patrona, ortağa diyebiliriz yani. Neden böyle bir şey yapıyor ki patronu, ortaklar diyebiliriz. Mesela sizin çok büyük bir şirketiniz var ama halka açık değil düşünün. Sizin bunu nakde çevirmeniz, yani satıp paranızı cebinize koymanız çok çok zor veya çok uzun bir süreç gerektirebiliyor. Veya hızlı satmak isterseniz de değerin çok altında satmanız gerekiyor. Buranın altını çizeyim, bunu not olarak söyleyeyim. Lütfen yanlış anlamayın. Şirketler halka arzları şirketi satıp çıkmak için yapıyor gibi bir algı lütfen oluşmasın. Bu söylediğim farklı bir konu. Her neyse, küçük yatırımcı Büyük şirketleri alma gücü tek kişide yani olmadığı için, bireyselde öyle bir güç olmadığı için şirketler anca büyük para baronlarına giderler. Bunlar da fırsatı bildikleri için zaten şirketi satmaya çalışıyor kelepir bir fiyata. Yani ederin çok çok altında bir fiyata almak isterler ki bunun altına fiyat verebilir diyebiliriz. Fakat siz şirketinizi halka arz ederseniz lotlar aracılığıyla ufak ufak satış yapabiliyorsunuz. Yani bir anda hepsini satmanızı ve çok büyük satmanıza gerek yok. Ufak ufak da satabilirsiniz, çok da satabilirsiniz. Küçük ufak ufak satış yaparsanız ne oluyor? Likidite oranınızı çok yukarılarda olabilir. Böylece istediği kadar lot satarak istediği kadar cash para sağlayabiliyor şirket sahipleri, patronlar. Hatta ileride bu lotlarını geri alarak tekrar oranı kadar söz hakkına sahip olabilme ihtimalleri de var. Yani patronlar 2x, 3x diyelim, 2 katı, 3 katı neyse yukarı doğru götürüyorlar. Kendileri alım yaparak sonra ellerindeki şirket hisselerinin değeri artmış oluyor. Hemen ertesi gün ellerinden çıkarıp ederinin fazlasına satıyorlar. Yani bireysel ederinden fazlasını <laughs> satabiliyorlar diyebilirim. Umarım burası anlaşılmıştır. Bu yüzden sizlere eğitim diyorum ki kurumsal gibi düşünürseniz veya halka arzları iyi incelerseniz, şirketin ne yapmaya çalıştığını anlarsanız siz de terste kalmazsınız. Son maddeye gelecek olursam daha fazla kazandıracak halka arz tüyosu. Şimdi özellikle halka arzın ilk günlerinde böyle birinci, ikinci gün haberdar isek halka arzın ne zaman yani şirketin ne zaman borsada işlem göreceğini diyeyim. İlk halka arzda emir girdiğimizde alabildiğimiz kadar alıyoruz. Daha sonra mesela eşit dağıtımda herkes kişi başı mesela 100 lot veriyor. Hissede 10 TL desek 1000 TL diyor. Bu hisse 2x yapsa bile yani ne oluyor? 2000 TL. Bunlar çok büyük rakamlar değil ama artık hissemiz halka açıldı diyoruz. İşlem görüyorsa, yani halka borsada işlem görüyorsa birinci gün ve ikinci gün biz bir ve iki kez daha alım yapıyoruz. Eğer sizler hisseden eminseniz, bakın yatırım tavsiyesi değildir. Her hisseye bu yapılmaz. Alabildiğimiz hisse senedi kadar almaya çalışıyoruz. Yani ne yapıyoruz? İlk başta emir girdiğimizde halka arzda bireysel işte dağıtımda verdi. Daha sonra birinci gün ve ikinci gün olmak üzere 3 kere alım yaptık. 4, 5, 6. gün hisseler tavan gittiği zaman elimizdeki de hisse sayısı daha fazla olduğu için kar marjımız da artıyor. Oransal arttığı için. Size bir tüyo daha vereyim. Seans kapanışı gün sonu, birinci gün sonu herhalde seans kapanışı 6 olması lazım. 18.00'da kapanıyor diye biliyorum. Sizler yine bunu internetten araştırabilirsiniz. Sizler 18.01 gibi emir girerseniz sistem sizi bir sıraya koyuyor.
Sistem bu şekilde işliyor ve belirttiğiniz fiyata gelirse sıra ile dağıtım yapıyor. Sizler de seans kapanışında hemen emir girerek daha kolay alım yapabilirsiniz. Bu da ikinci tavsiyem diyebilirim sizlere. Ama unutmayın, bu bu kadar kolay bir şey değil. Burada kurumsallar, robotlar, bilgisayar sistemleri, yazılımlar kullanarak emirler giriyorlar. Eğer sizler de eminseniz yukarıda anlattığım gibi yatırım tavsiyesi değildir. Genellikle bu sistem çalışıyor diyebilirim. Videomuz bu kadardı. Umarım sorularınız ve merak edilenleri sizlere anlatabilmişimdir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın ve şimdiden de teşekkür ediyorum sizlere. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.